Merhaba arkadaşlar, teknolojiden anlayan çocuğa hoş geldiniz. Bu videomda size nostaljik yapayım dedim. Ee, bugün e, internetten aldığım Micro Genius e, Atari inceleyeceğim. Gördüğünüz gibi e, Düzce'den geliyor. Bunu n on bir nokta com'dan aldım. Tabi bunu açılmış ürün. Tabi ben gel geldiğinde ba- içini bakmak için açtım, geri kapattım. Ee, açıyorum. Bunda bir şey yok. Ha. İçinde bir şey olması gerekiyor sanırım. Bakayım. Ha, bu. Burada bu da bunu da sonradan eklemişler ek olarak. Bu şey SCART girişi. Bunlar da H D M I e, uçları takıyorsunuz. Eski H D M I uçları. Şöyle bir koruyucu poşete koymuşlar. Gördüğünüz gibi sarı Micro Genius. Böyle bir iki adet joystick çıkıyor. Ee, koskoca PlayStation ve Xbox One'da bir tane kol çıkarken adam iki kol koymuş. Üstelik artı olarak bir de silah koymuş arkadaşlar. Ee, özelliklerine bakalım. T V oyunu diyor. Yabancı olduğu için okuyamıyorum. Hmm, başka yabancı olduğu için ha store e, ses diyor. High tech sistem diyor. üç D grafik şey falan vardı. üç D. Şöyle göstereyim. Evet, kutu açılımına başlayalım. Şöyle. Ben e, yeşil sipariş etmiştim. Sarı geldi bana. Yanlışlık olmuş galiba. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Kutu böyle. Şimdi ilk önce tabancasından başlayalım. Bir adet tabancası çıkıyor. Şöyle göstereyim. Böyle. Şu da sensör algılayıcı yok. Bu sensörü galiba. Böyle bir düğmesi var. Giriş yeri tabi bunları şöyle dur odaklayayım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, bir adet şey çıkıyor işte. Ee, şuna şuna en son değineceğim. Bir adet adaptörü çıkıyor. Eskilerin e, hayvan gibi diyorlar. Yani benim bildiğim öyle hayvan gibi ve ayarlanabilir sanırım. Yani internette gördüğüm öyle. Ucu da şöyle. Sanki e, elektrikli e, matkaplar oluyor ya küçüklerin. Onların uçlarını andırıyor.
Şöyle bir adet e, eski H D M I kablo. Şöyle. Şuna takıyorsunuz. Sarı sarıya geliyor. Beyaz beyaza geliyor. Bunu da televizyonunuzun arkasına taktığınızda, bunu da e, Atari'nize taktığınız zaman e, direkt ekranı yansıtıyor. Hı. Bir adet joystick. A, joystick di-, diyorum. Konsol şey joystick tam olarak ben de bilmiyorum. Ya joystick ya da ben joystick diyorum. Bir adet daha çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Yani tebrik ediyorum. Yani iki tane koymaları mantıklıca. Evet arkadaşlar. İşte asıl ürün bu. Şöyle. Power. Şu an kapalı oluyor. Böyle bastığında açılıyor. Şu reset, yani menüye dönüyor direkt. Hmm, bakayım. Girişlerinden bahsedeyim. Bir adet sensörü bulunuyor. Algılayıcısı. İki adet şu bir birinci giriş, şu ikinci giriş, bir iki yazıyor üzerinde. Şey, e, Atari'leri uçlarını takmak için şöyle çevireyim. Şunlar da H, eski H D M I kabloların girişi. Beyaz, sarı. Şu R F A girişi. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Şu e, power şey adaptör girişi. Başka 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 yok. Bunu kenara kaldırıyorum. Garanti belgesi çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi garanti belgesi var. Şöyle Micro Genius Genius. Kullanım kullanım bilgisi. Oyun ko konsolu diyor. Bir bakalım. Şu e, şeyi merak ediyordum. Nerede o? Şunun nasıl çalıştığını merak ediyordum. Bir arkadaşla oynamıştım. Oyna, oynayamadıydık. Bunu da yazıyorum bakalım bir. Hmm. Hmm, bakalım bakalım. Yani ben burada göremedim. Bunu internetten bakarım. Ee, bunu ben e, otuz otuz beş civarlarında falan. Ha, şuna gelelim. Burada dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz in bir yazıyor. Yani yüz yüz bin dokuz yüz doksan yok, kaç oluyor? Öyle civarlarda falan. Neyse. Ee, neydi?
Şey neydi? Bunu taktığınız zaman Atari'ye e, dokuz yüz doksan bin milyonlarca oyun diye gösteriyor. Ama bazı oyunlar birbirinin kop aynısı, ismi değişik. E, bazıları da e, şey isimleri aynı, e, şey farklı. Oyun içeriği farklı oluyor. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, bir dahaki kutu açılım ve incelemesinde görüşmek üzere.